Merhaba arkadaşlar, ben M C Yakup bir. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Vallahi bugün yoldayız arkadaşlar ya. Neden burada olduğumu sormayın. En sonki bölümde Corbin on beş kırk beşi gördüm. O yüzden e, yine bakmaya geldim. Neyse aşağı hiçbir şey olmadı. Neyse köy, köye gidelim ya. Sabahtan beri arkadaşlar Corbin on beş kırk beşi bulmaya çalışıyorum. Şuradan. Hasan burada yol bile var yani. Çok oluyor. Yavaş çıkartıyor bizi. Evimiz orada arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben biraz hastayım. Rahatsızım. O yüzden belki yarın video gelmez. Belki gelir. Bilmiyorum ama elimden geleni yapacağım sizler için. Köyümüzü çok özledim ya. Bu arada Entity